Merhaba arkadaşlar. Bugün kutuları açacağız.
Evet, hediye kutularını açacak Gaye Belis arkadaşlar.
Evet.
Gaye Belis'e yılbaşı hediyeleri aldık.
Evet.
Evet, kutuların içinde neler var acaba?
Evet.
Ama bir de kutusuz olan hediyelerimiz var değil mi Gaye? Onlar neler?
Şöyle kitaplar var.
Evet, akıllı tavşan Momo'nun kitabını aldık.
Bunu da dolaba asıyoruz.
Evet, altılı ahşap figür var değil mi?
Transfer. Evet.
Kral Şakir'li figürümüz.
Bu da oyunumuz. Oynarız.
Geniş Ailem oyunu var Kral Şakir'in.
Evet. Bunun için
Aslan'ın kitapları, Rafadan Tayfa'nın kitapları var.
evet.
Evet, hediyemiz var.
Evet. Hangisinden başlasam?
Hangisinden başlasan acaba?
Bundan başlayayım.
Kutuları mı açsan? Tamam, aç bakalım kutuları.
Çok heyecanlıyım. Acaba ne çıkacak? Çok güzel.
Ne o?
Kalem tıraş.
Winx'li kalem tıraş değil mi? Aç kutusunu bakalım. Evet, çevirmeli kalem tıraşımız.
Çok güzel.
Hı. Kalemi oradan bastırarak koyuyoruz Gaye.
Önce şuraya açıyoruz. Sonra sıkıyoruz. Sonra döndürüyoruz.
Evet. Evet.
Sonra açarken çıkartıyoruz.
Bir de Winx'li değil mi? Bakalım bir resmine. Arkadaşlar böyle Winx'li, Winx şeklinde bebekli. Çünkü öbür kalem tıraşlar hep kötü çıkıyor yani. Kırılıyor hazneli olanlarda.
Bunu buraya koyalım.
Biraz küçük ama yine güzel.
Şimdi şunu açalım.
Aç bakalım.
Ay ya da şunu açayım. Kararımı veremiyorum.
<laughs> Aç hadi, hepsini açacaksın.
Şunu açacağım. Çok güzel bir şey çıktı.
Angel Thomas mı?
Evet.
Evet, Gaye'de var mıydı Angel Thomas?
Vardı.
Evet arkadaşlar, Gaye'nin odasındayız şu an. Odamız böyle oyuncaklarla dolu şu an ama hep burada Angel Thomas'larımız var. Tavşanla. Geyik miydi Gaye? Mor olan.
Evet.
Evet, bir tane daha Angel Thomas eklenmiş oldu.
Açtım. <laughs> Bizimkinizin adı neymiş bakalım. Bakalım bakalım. Bu neydi?
Bebeği çıkar annem. Ona sonra bakarız.
Bunun adı Pater. Pater bunun adı.
Öyle mi yazıyor?
Evet. Bakın. Burada.
Hı hı. Erkekleri de varmış Gaye.
Evet. Oo, çok güzel.
Çıkıyor mu? Makasla keselim mi? Kesmelik mi?
Evet.
Bakalım bir kutusunda aşkım. Bakalım şöyle. Bebeğimiz bu. Evet, şuralardan bantlamışlar herhalde.
Evet.
Bir biz bunu açalım. Sonra videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, bebeğimizi açtık. Mor saçlı. Güzel bir Angel'ımız. Angel'ımız mıydı bu?
Evet.
Al bakalım. Baykuş mu Gaye o? Elindekine.
Penguen.
Penguen mi? Bakabilir miyim?
Evet. <laughs> Kuşa da benziyor.
Evet, kuşa da benziyor.
Tavus kuşuya da benziyor. <laughs>
Küçücük de saçları var Gaye.
Evet, çok tatlı.
Evet arkadaşlar, küçücük ufacık ama çok tatlı.
Bunu da yanımıza koyalım.
Koy bakalım. Büyük kutuyu açalım bence bir de ya.
Bence de. Ben bunu en son bırakmak istiyorum.
Aç bakalım.
Heyecanlı olsun diye.
Öyle mi?
Evet.
Hadi açalım, büyük kutudan ne çıkacak acaba?
Hop. Ne yazıyor ya? Hop. Bu da ne? Anne bu ne?
Aç da gör bakalım neymiş o. Biz göremedik.
Arkadaşlar.
Aa, bisikletli. Evet, bisikletli Barbie bebeğin bir benzeri ama yine de Barbie de sayılır canım o da, değil mi?
Bisikletli. Açacağım.
Aç bakalım.
Ay. Açıyorum.
Evet, bunu da çıkaralım kutusundan arkadaşlar. Evet, Gaye Belis'te çıkarttık kutusundan güzelce bebeğimizi. Bakalım bebeğimiz nasılmış? Bisikletli bebek. Dur bakalım annem.
Burada eşyaları da var.
Bacakları da kıvrımlı, kolları da öyle. Ay, tutamadık. Evet, böyle kaskı var.
Evet.
Selesi var bisikletimizin.
<laughs> Şöyle.
Evet, bir de böyle küçük eşyalar çıktı içinden. Kürekle.
Bu kürek.
Suyu. Değil mi annem?
Evet.
Hı hı.
En küçük olanı açıyorum.
Evet, en küçük olanı aç bakalım.
Dım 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 dım.
Dın dın. O neymiş acaba?
Dım dım dım. Dım dım.
Barbie'nin hayvanı mı? Bakalım. Evet, Barbie'nin kedisi. Miyav.
Açalım.
Evet, aç bakalım. Gaye onları açsın. Onu açsın bakalım. Şurada da bir kediler falan vardı ya.
Oh.
Evet. Gaye'nin Barbie'nin kedisi değil ama bunlar da Toto yumurtadan çıkanlar. Şu Angel Thomas'ın zaten. Barbie'nin köpeği mi vardı Gaye bizde?
Evet.
Evet, burada Barbie'nin köpekleri var.
Bir tane daha vardı ikisi.
Kedisi de var annem bak.
Köpek o.
Bu.
Evet.
Bu kedi ya.
Köpek.
Aşkım şunlar köpekse bu kedi oluyor. Baksana kulaklarına.
Aa.
Bak kulaklarını gördün mü? Bu kedi.
Ha.
Bu köpek.
Açtım.
Tamam. Evet, Gaye açmış bakalım bir.
Elime yapışkan
<laughs> Açamadın anneciğim.
Açtım.
Şu kutularını alalım. Hı. Bu kedimiz de güzel ama değişik.
Evet.
Değil mi? Bu kahverengi.
Şöyle bir kedimiz.
Bu şuradaki kedimizi alalım. Evet. Burada kedimiz. İkisini yan yana getir. Evet, ikisi çok farklı. Elinle tut aşkım. Görelim. <laughs> Miyavlar. Ama yeni aldığımız daha güzelmiş gerçekten.
Bence de.
Diğer kedi Barbie'nin bir oyuncağını almıştık. Onun içinden çıkmıştı. Ayrı almadık. Bunu ayrı aldık.
Bakın bu ipi aslında.
Bakalım.
Üstüne.
İp ama top gibi yapmışlar.
Evet.
Çıkmıyor.
Ama çok tatlı.
Al bakalım bunu aşkım. Evet, neler kaldı Gaye? Siyah poşeti aç bakalım. Siyah poşette ne varmış?
Oh.
Au.
Çanta.
Bel çantası.
<laughs>
Evet, Gaye bel çantası aldım. Mickey Mouse'lu. Bakayım. İki tane böyle fermuar yerimiz var. Bir de buradan. Bunu Elsiva'dan aldım. Evet, bir de ne var? Pembe poşetimiz var. Kokoş yazıyor üstünde.
Oh. Çok güzel.
Aa, ne çık?
İki tane içinde bir şey var.
Tavşanlı toka.
Hadi bakalım.
Güzel mi? Biraz daha geriye götür aşkım.
Evet.
Tokanı biraz daha geriye götür. Heh.
3 tane var. Oo.
Evet, bir de ayılı anahtarlık var.
<laughs>
Güzel mi ayılı anahtarlığın?
Evet. 3 bile değil, 4.
Hadi çıkar bakalım neler varmış.
Cüzdan.
Cüzdan var. Bunu da Elsiva'dan aldım. Bu da çok tatlı.
En son bir şey geliyor. Çok heyecanlı.
Evet, bu da bebek anahtarlık.
Derin. Dans ediyor.
Beğendin mi bunları?
Bitti mi?
Bitti mi? Bilmem.
Aa, bunu oynayalım.
<laughs> Bitti. Tamam, onun videosunu çekelim, oynayalım, tamam mı? Bir onlara yakından bakalım mı?
Aa, bunu açmadık.
Evet, bir de bunu açalım. Altılı ahşap figürünü açsın Gaye, göstersin. Bir de şuraları toplayalım biraz. Evet, şöyle bir ortalığı azıcık topladık. Gaye Belis açsın bakalım figürlerimize bakalım bir.
Aç.
Ahşap figürler nasılmış? Kral Şakir'in ahşap figürlerini aldık.
Açalım.
Altılı ahşap dekoratif figür.
Şöyle Necati.
Ha, içinde daha varmış anneciğim. Sen çıkarmamışsın. <laughs>
Ne?
Evet, fil Necati'miz var. Böyle. Ahşap. Böyle yapışkan koymuşlar arkadaşlar. 2, 4, 6 tane. 6 tane de figürümüz var zaten. Yani dolabımıza istediğimiz yere yapıştırabiliriz değil mi Gaye? Bakalım bir de Şakir'le Canan'a. Evet, gerçekten çok güzeller ve ahşaplar.
Evet. Ve burada 6 tane yapıştırma var.
Evet, şu Canan'ı bir deneyelim mi?
Olur.
Şöyle giysi dolabımızın mesela şöyle kapağını tutmak için Gaye.
Öyle yaparsak o zaman ben sana bir tane yapışkan vereyim.
<laughs> Tamam, sonra yaparız bunları, ayarlarız. Bak çok tatlı oldu ama. Dolap da pembe olduğu için. Evet, Gaye yeni giysi dolabı aldık arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda bir oda turu yaparız.
Evet.
Evet, bakın odamızdaki yapışkanlar gitti. Duvarı boyadık.
Evet, ben de bayıldım.
Evet, Gaye de boyadı. Bir dahaki videomuzda da oda turu yaparız.
Nerede? Şunu açmadım.
Geniş ailem, tamam, onu da açalım.
Oo.
Bunlarla video çekeceğiz. Bu ahşaplar güzel. Bunları kenara koyalım şöyle kaybolmasın.
Oo, içinden düşmüş. Bunlar var. Şöyle kum saatimiz var.
Evet, kum saati var. Bakalım şöyle zarlarımız var 3 tane.
Evet, şöyle bir sürü.
Evet. Bu zarları böyle oynayacağız arkadaşlar şöyle. Ne geldi?
Ah.
Fil Necati. Fil Necati Canan. Buradan bunlardan ikili Fil Necati Canan olanı bulacağız.
İki. Bakalım.
Karşılıklı oynayacağız. Süre tutacağız. Kim kimi yenerse.
Ben
Değil mi? Bu oyun çok güzel aslında.
Fil Necati ile Canan'a bakıyorum. Acaba neredeler?
<laughs> Evet, bunları aslında ikili üçerli gruplara ayırırsak daha kolay buluruz Gaye.
Neredesiniz? Evet.
Evet, bu kitaplarımızı da okuyacak Gaye Belis. Momo'nun kitaplarını aldık böyle. 5 çeşitli, 5 çeşitini de buldum.
Fil Necati Canan. Buldum. Fil Necati Canan.
Tamam. Onu bulunca benim oluyor değil mi o kart?
Fil Necati. Evet. Bak bir de üçlü gelmiş. Bakalım.
Tamam. Gaye oyuna baksın biraz. Biz de kitaplara bakalım şöyle. Evet, bu kitaplarda internette satılıyor arkadaşlar.
Buldum.
5 çeşit zaten. Evet, bu aslan yalnız kaç çeşitmiş? Aslan da 5 çeşit. 3 tanesini bulabildim ben. 3'ünü aldım.
Mavi, sarı, yeşil.
Evet, artık Gaye'ye az oyuncak.
Blue, yellow, green.
Oyuncak almıyoruz artık değil mi? Kitap alacağız, kitap okuyacağız. Artık 2. sınıf bitiyor. Az kaldı.
Evet. Üçüncü sınıfa geçeceğim. Sonra 8, 9, 10, <laughs>
Evet, seneye 3. sınıfız. 3'ten sonra 8, 9, 10 mu geliyor aşkım? 4 geliyor, 5 geliyor.
Onları söylemedim.
Evet bakalım karnemizi alacağız. Değil mi?
Evet.
Evet bir de karne hediyesi alırız Gaye'ye.
Acaba ne alacağız?
Acaba ne alacağız? Hangi kitapları alsam ki?
Ya.
<laughs> Ha, oyuncak yok artık ya. Oyuncak almayayım artık.
Oyuncak al.
Evet Gaye'ye alacağımız doğum günü hediyesini düşüneceğiz bakalım. Tamam. Gaye Belis bunlarla oynasın, oyuncaklarına baksın, yeni oyuncaklarına. Evet bir de buraya kurduk. Hafta sonu diye arkadaşlar. Yoksa hafta içi oyun oynamıyoruz değil mi?
Evet.
Oyuncak oynamak yok. Evet.
Her gün ders çalışıyoruz arkadaşlar.
Bebeklerimizle. <laughs> Evet.
Ders çalışmazsak
<laughs> Arkadaşlarımızdan geri kalırız değil mi?
<laughs> evet.
Evet.
Yani karnemiz de kötü olur.
Evet karnemiz de kötü gelir.
Kötü alırız. Evet, ben derslerimi bitirdim. Şimdi oyun oynayacağım.
Tamam şimdi oyun oynasın Gaye. Görüşürüz Gaye. Mutlu yıllar arkadaşlar hepinize.
Bay bay.
Bay bay.
Mutlu yıllar.
Bay bay.
Bay bay.